Ee, burada şu kıssa da aklıma geldi. Ee, ve bu tüm kardeşlerimize örnek olsun. Çünkü aile ve toplum içerisinde şunu diyoruz biz. Ya o işte bana bunu yaptı, ben de ona onu yapacağım diyoruz. Ya da işte e, komşum bana bu kötülüğü yaptı, ben de bak gör ben ona ne yapacağım diyoruz. Değil mi toplumda? Bu hep bu hal üzerine toplum. Şu misali unutmayalım. Sultan Fatih'e Akkoyunlu Devlet Başkanı Uzun Hasan bir hediye gönderiyor. Güzel süslemiş bir kutuyu. İçine de yılan koymuş. Yılan, akrep, bu tarz şeyleri koymuş ve e, şeylerle, e, elçilerle gönderiyor. Bakıyorlar ki Sultan Fatih Sadrazamlar efendim Uzun Hasan'dan şey gelmiş, hediye kolisi gelmiş. Bir açıp bakıyorlar ki içinde yılan var, akrep var. Tabii hemen komutanlar kızıyor. Sultan Fatih'e diyorlar ki sadrazamlar, vezirler, hünkârımız, padişahımız, hani emir buyurun, ferman buyurun, Uzun Hasanlı, Akkoyunlu devleti Uzun Hasan'ın başına yık- yıkalım. Bu ne edepsizliktir? Bu ne hadsizliktir? Yapılacak şey mi? Hiç sultanımıza fare gönderilir mi? Akrep gönderilir mi? Yılan gönderilir mi? Falan sinirleniyorlar. Sultan Fatih hiç sinirlenmiyor. Yok diyor. Yok. Şimdi bu Uzun Hasan bize ne gönderdi diyor? Hediye gönderdi. Bizim örfümüzde, adetimizde diyor, hediyeye <laughs> hediyeyle karşılık vermek gerektir diyor. E ne yapacağız padişahım? Hediye göndereceğiz. Onlar da diyor tamam padişahım, biz de onlara daha kötü bir hayvan gönderelim. Yok diyor. Biz ona bizim sınırlarımızda, toprağımızda yetişen en güzel balı paket yapacağız. Hani diyelim anzer balı. Onu temin edeceğiz. Güzel paket yapacağız. Uzun Hasan'a göndereceğiz. Bu sefer sadrazamlar şaşırıyor, vezirler şaşırıyor. Padişahımız bu, bu bize yılan gönderdi. Siz o zaman en, en kaliteli balı gönderiyorsunuz. Neden? Cevaba bakın. Herkes yediğinden ikram eder. O akrep adamı, o yılan adamı yılan ikram eder. Ama biz akrep adamı değiliz. Biz bal adamıyız. Bizim içimizde bal var. Bizim içimizde nur var. Bizim içimizde aşk var. Bizden sızan ancak bu olabilir. Bizim karşılığımız ancak bu olabilir. Emin olun bu kıssayı dinlediğimde hayatımda çok şeyler değişti. Niye? Şu toplumda herkes farklı farklı kültürde yetişiyor. Herkes içindekini yansıtıyor. Yolda gidiyorsun, adam küfür ediyor, ne bileyim önüne geçiyor. Niye? Onun yetiştiği kültür, aile, toplum onu öyle yetiştirmiş. O içindekini dışa vuruyor. Ama sen öyle olma.
Senin komşun sana kötü sözler söylemiş. Bak ben de ona ne diyeceğim deme. Bu misal aklına gelsin. Herkes yediğini ikram eder. Onun içinde o kötülük var, onu yansıtıyor. Ama senin içinde o kötülük olmasın. Sen ayeti kerimenin anlattığı gibi idfa billeti hiye ehsen. Sen en güzel karşılığını ver. Sen sana yakışanı yap. Ailene yakışanı, aldığın terbiyenin gereğini yap, sen kazanırsın. Allah katında da kazanırsın. Çevre, toplum, insanlar katında da kazanırsın. İşte bu ahlaktır. Cenab-ı Hak bu ahlakla cümlemizi mütehallik eylesin.